Türkiye Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanı Başdanışmanlarından Oktay Saral çıktı, dedi ki işte boş bakan falan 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 ve işte bir türlü işte Rum'dan kurtaramadık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni de, Kıbrıslıları da, Kıbrıs Türk'ünü de, bu yeni dil biliyorsunuz, bu Kıbrıs Türk'ü meselesi. Hani Kıbrıslı Türk değil, Kıbrıs Türk'ü. Çünkü niye? Kıbrıslı diye bir şey yok. Kafalarda böyle bir mizansen kuruldu. Kıbrıslı diye bir şey yok. O yüzden Kıbrıslı Türk de yok. Kıbrıs Türk'ü var. Böyle yani kafalarda bir sürü şeyler uyduruldu. İşte bu kişi Oktay Saral böyle bir açıklama yaptı. Rumcu ilan etti. Hatta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan kim varsa, yani Kıbrıslı Türk olarak kim varsa onların hepsini Rumcu ilan etti ve bir tartışma başlattı. Şimdi bu tartışmada işin ilginç kısmı, ne bileyim şimdi Oktay Saral Başbakan Ünal Üstel'e boş bakan dedi. Şimdi bunu savunacak olan ya da bununla ilgili bir şey söyleyecek olan ilk isim bana sorarsanız Ulusal Birlik Partisi olması gerekirken ilk isim Cumhuriyetçi Türk Partisi Milletvekili Devrim Barçın oldu. Ardından Girne Belediyesi Başkanı, Girne Belediye Başkanı Murat Şenkul oldu. Sonra ardından Erhan Arıklı, Fikri Ataoğlu, bakın sırayı falan da hatırlıyorum yani. Fikri Ataoğlu, Kudret Özersay, arada kaynadı Kudret Özersay'ın yaptığı yorum. Müstehaktır şeklinde bir yorum yaptı Kudret Özersay, Halkın Partisi. Daha sonrasında da tabii ki diğer siyasi partiler de aralarda, Toplumcu Demokrasi Partisi falan. Ulusal Birlik Partisi neredeyse en son açıklamayı yapan oldu. En son bu konuda yorum yapan oldu. Sonrasında da ver Allah.